Aga işte bizim Kamil öğrenince böyle Esin'in parayı yatırdığını atlattı manyak. Bir çıktı arabaya doğru gidiyor patara kütüre bu nasıl biliyor musun? Delirdi atlattı herif. Abi ön kapıdan böyle dağıldım camdan anahtarı kontaktan aldım. Yoksa geçmiş olsun katliam yapardı kesin bizim Kamil.
Vallahi ben diyeyim gururuna dokundu tabii ya. Erkek adam sonuçta.
Durduk yere kendini cilalatma bana. Ne alakası var erkek adam olmakla? Şevkat kendini ezik hissetti.
Hadi Esin kadın kabul etmedi anladım da yani biz erkeğiz, bizim verdiklerimizi niye kabul etmedi?
Ezikliğin cinsiyeti olmaz o sen. Sana karşı da ezik hissetti.
Evet evet vallahi onu bunu bilmem beyler. Şevkat Esin'den para almamakta gayet haklı.
Lan atlat. Ne yapıyoruz ya? Kahveliler. Ha? <laughs> Ya kahveliler dedim ya. Espriyi anlamadınız mı ya? Ya, ya şimdi hani siz bu kahvede doğmuşsunuz, büyümüşsünüz. Ulan her geldiğimde buradasınız, ölüp gideceksiniz lan burada. Hani o manada.
Anladık ama komik gelmedi o yüzden.
Ha. Ha, muhtar. Sesi var. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Biz seni gönderiyoruz. Taksidir bilmem nedir. Para kazansın diyelim. Gönderelim. Sen anasını satayım. Ha? Ne oluyor lan?
Patron çok acayip bir mevzu var, kaptırdım kendime.
Ne ne? Söyle çabuk söyle.
Esin var ya, Şevkat'in tam altmış yedi bin liralık vergi borcunu ödemiş.
Ne?
Ya.
Ne? altmış yedi bin lira mı? Bunlar biliyor musun lan?
Tabii.
Oo! Oğlum görüyorsun değil mi lan? Milletin yavuklusu neler yapıyor anasını satayım ya. Bizimki tokat manyağı yapıyor anasını satayım. Milletin yavuklusu neler yapıyor. Şevkat! Şşt! Şevkat! Bak bak bak. Ya koçum benim. Helal olsun be kardeşim. Ya yemin ediyorum var ya. Şşt! Sen neymişsin birader böyle ya?
Neymişim lan?
Al işte.
Tabii tabii. Yağlı kapıya kapılandın ha? Değil mi? Şşt! Vikingler beni dinleyin. Şeş kapısından daha iyidir biliyor musunuz yağlı kapı?
Ne diyorsun oğlum sen?
Ya ne ne diyorsun ya? İşte tüken diyorum, bu tüken. Allah'ını seversen Şevkat. He? Bu yumurta, sadece yumurta satıyorsun ya. Ciron ne oğlum senin yumurtayla ne olur ya?
Oğlum neden bahsettiğini anlamıyorum ama yine de gıcık oluyorum, uyandırayım ha.
Ya ne gıcık oluyorum sana diyorum ya. Sadece yumurta satarak hayatına devam edeceksin. Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya. Sen koskoca Cevdet amcamın damadı oldun oğlum. Ne yumurtacılığa devam mı edeceksin yani he? Şşş. Altın yumurtlayan tavukla evleneceksin oğlum zaten. He? Oh!
Bak bak ne yaptığına iyi bak. Daha düne kadar benim sevdiğim kadındın. Şimdi yağlı kapı oldun.
Kalk. Allah'ın ibibi. Yürü lan. Böyle yap, şöyle yap. Tamam iyisin, yürü. Yürü.
Ne dedim ya ben? Ne dedim ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.